Yani savcı olmadığı kesin. Bu peşindeki adamlar kim?
Ya ne çok soru soruyorsun ya. Ne çok soru soruyorsun ya. Dün telefonla almaya gelmeseydin şu an bu halde olmayacaktık biliyorsun değil mi?
Bu nasıl bir yüzsüzlük? Bu nasıl bir hadsizlik? Ben kendi odamda unuttum telefonu ya. E sen kaçsaydın o zaman?
Öyle bir durumda normalde senin kaçman lazım. Ben ne bileyim senin manyak olduğunu ya.
Senden korkmuyorum.
Selçuk Taşkın.
Kimmiş o?
Kim Selçuk Taşkın? Tanımıyorum Selçuk Taşkın. Adamlara bak ya. Vallahi hayatlarını bizimle mücadele ediyorlar ama çocukları böyle can canlı sitelerde dünyadan bir haber büyüyor. Selçuk Taşkın internete organize yazdığında karşına çıkan ilk resmin ismidir. Bu ülkede.
Ee?
Ne? Baban kim diye sormadın mı?
Ha baban mafya yani.
Mafya ne ya, film mi çeviriyorsun?
Ya işte çete lideri gibi bir şey.
Neyse ne. Selim Kara alana kadar dışarıdaydı işte. Şimdi onun için tanıklık yapıyor. Sağ olsun.
Babam seni korumak için yanına aldı yani.
Sözde.
Ee, niye geri dönüyorsun o zaman?
Bu işin bir raconu var. Sessizlik yemini diye bir şey var. Ömür boyu sadakati var. Var oğlu var. Sana saymakla bitmez. Ben babam gibi değilim. Babamın okuduğu insanlara ihanet etmedim. Bu kadar basit.
Yani Türkçesi babanın tanıklık yapıp yakalatacağı adamların ayağına gidiyorsun.
Aynen. Aynen.
Aferin, çok iyi. Babanı susturmak için ellerindeki koz olacaksın. İyiymiş.
Aynen çözmüşsün hikayeyi. Zeki kız.
Tabii baban konuşmadığı sürece. Yani bunu anlamaman için aptal olman lazım diyeceğim de.
Sen bilmediğin yerlerden soru çözmeye çalışma. Aç müzik falan dinle.
Öyle kolay aşık olmam ama senin ayrı bir havan var. Seni gördüğümde beynim oyunlar oynar. Yine görüşürüz hiç sanmam. Yaşıyoruz çok farklı hayatlar. Benim olmazsan burada bir dakika durmam.
Alo Ahmet abi benim. Yok daha gelmedim. Bu Gemlik çıkışında İstanbul'a girişte sağda bir tesis vardı, hatırlıyor musun orayı? Aynen orası. Oradan alır mısın beni? Tamam bekliyor olacağım. Eyvallah. Savcının kızı.
Hı.
Savcının kızı.
Hı. Ha, ay. Uyumuşum saçma sapan. Geldik mi?
Son durak.
Ha, İstanbul mu burası?
Yok değil. Buradan alacaklar beni. Anlayacağın yollarımız burada ayrılıyor seninle.
İsabet olur.
Atarın giderim biraz daha az olsaydı her şey daha kolay olurdu. Ama yine de seni tanımak güzeldi, hakkını helal et.
Elini falan sıkmayacağım.
Beni tanısan belki de severdin.
Asla.
Eyvallah tamam. Ben iniyorum şimdi, artık sen gidebilirsin ama fikrimi soracak olursan bekle derim. Yani babanı.
Fikrini sormuyorum. Bir daha görüşmemek üzere, tamam mı?
Son bir şey daha. Bence baban seni bayağı seviyor. Çok üstüne gitme.
Sen de babamı dinlemelisin. Adamlar seni öldürecek diyor. Yani babamı dinle.
Hani beni hiç sevmemiştin sen.
Yani birini sevmemekle ölümünü aldırmamak arasında bir fark var.
Sen benim için üzülme. Kıyamam.
Geri zekalı.
Ahmet abi. Vallahi kusuruma bakma, yordum seni buraya kadar ya. Zahmet verdim.
Olsun.
Bu ne soğukluk ya? Bir sıkıntı mı oldu?
Her şey yolunda. Kusura bakma Akgün. Bunu yapmaya mecburdum.
Ne oldu lan? Hainin oğlu. Betim benzin attı bakıyorum.
Olur mu lan? Seni gördüm, moralim yerine geldi.
Bak bundan sonra benimsin. Seni evimin bodrumuna zincirle bağlayacağım. Bu el iyileşene kadar her gün bir parmağını kıracağım senin. El parmakları bitti mi ayak parmaklarına geleceksin. Ayak parmakların bitti mi tırnaklarını çekeceğim. Allah'ım diyeceksin şu el artık bir iyileşsin ya. Sonra da babanla beraber yan yana seni bir çukura gömeceğim. Nefesin kesilmemişken öleceksin. Beğendin mi lan? Ha?
O el sana benim hediyemdi. Madem bu kadar beğendin hediyemi, o zaman ben sana bir hediye daha vereyim.
Dikkat dikkat!
Çabuk çabuk atla çabuk. Çabuk.
Yakalayın! Çabuk çabuk!
Çabuk çabuk.
Bu nereden çıktı?
Dur dur.
Yürü yürü!
Helal be sana, gel buraya yapacağım.
Dur dur kaza yapacağım.
Niye geri döndün sen savcı kızı?
Ben sana dedim değil mi? Ben sana dedim salaklık yaptın dedim al işte. Ama bak bu hiçbir şeyi değiştirmez. Hala sana gıcık oluyorum tamam mı?
Niye geri döndün?
Bilmiyorum.
Bas Muzo bas. Bas.
Aa! Arkadalar!
Oo, arkadalar geldiler.
Öf! Dur!
Çabuk çabuk, bu kötü haber, çabuk devam.
Tamam. Tamam tamam bir saniye dur!
Bas bas gaza bas.
Bağırma bana!
Kır önüne.
Sağa geç, sağa geç, sağa geç.
Tamam bir Tamam geçiyorum.
Geç sağa. Çok iyi, çok iyi gidiyorsun. Sağ, dur sağa geçiyor, sağa geç şimdi, sağa geç. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin, devam et. Polis, polis.
Polis mi?
Sağda çevirme var, gir oraya.
Devam et sen, devam et, devam et, devam et.
Gir.
Arkadaşıma yardım edin, fenalaştı.
Hanımefendi iyi misiniz?
Yağmur iyi misin? Geçti, çok iyisin şu an. Geçti, bir kolonya molonya yok mu ya?
Kolonya getirir misiniz?
Hadi. Çok iyi. Bitti. Geçti. Geçti tamam, çok sakin ol. Hallettik. Kurtulduk. Sayende.
Bir dakika beyefendi.
Ya kızım orada. Yağmur. Ay. Ay çok. Yağmur çok korktum Yağmur. İyi misin hayatım? Ha? Yok bir şeyin değil mi? İyisin değil mi yavrum? Oh! Yağmur beni öldürecek misin ya? Beni öldürecek misin? Biz ne konuştuk telefonda? Şu arabadan niye inmiyorsun ya? Neden inmiyorsun? Neden inmiyorsun? Nasıl geldiğimi bilmiyorum buraya ben Allah aşkına ya. Elim ayağım titriyor gerçekten. İyi misin kızım?
Kızım deme bana.
Ha?
Ya mafyanın oğlunu hayatımıza soktun. Adamlar bizi takip ettiler, az kalsın öldüreceklerdi. Bir tek ölümümüze yol açmadın kalmıştı baba, onu da yapıyordun.
Anlıyorum çok sinirlisin, çok kızgınsın. Yani yaşadığın şey telafisi mümkün olmayan bir şey.
Bir dakika sus, bir sus. Sen bu yüzden mi kızgınım sanıyorsun sana? Ha? Ben yıllardır her gün sinirli uyanıyorum. Bunu niye yapıyorum biliyor musun baba? Çünkü kızmayı bıraktığım gün seni unutacağım diye korkuyorum.
Gel buraya gel. Ben buradayım. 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 Bir, bir yere gitmiyorum ben, tamam?
Yoksun. Yoksun, yoksun. Yoksun. Bundan sonra da olmayacaksın. Ben annemin boşanmak istediğini de biliyorum. Üzüldüm. Demek ki içimde bir umut kırıntısı kalmış. Demek ki içimde bir şey kalmış. Ama sonra şu halini hatırladım. Üstten bakan, hep haklı olan. Bu halinle yok arasında bir tercih yapacaksam olmamanı seçiyorum. İyi olacak. İyi olacak. Artık sana kızgın uyanmayacağım. Her gün biraz daha silineceksin anılarımdan. Sen de bunları böyle bil ve öyle devam et savcılığına. Tamam mı? Biz bir şekilde düşe kalka unuturuz seni.
Savcım. Biliyorum ağzımı burnumu kırmak istiyorsun. Hakkın var. Da bunu sonraya mı bıraksam? Ne bileyim. Çok zor geçen bir gündü yani. Savcım.
Geç arabaya geç. Arabaya geç. Yağmur. Annene telefonda küçük bir kaza geçirdiğini, yardım istemek için beni aradığını söyledim. Tamam. Bundan başka bir şeyden haberi yok. Bundan da haberi yok. Tamam. Öyle kalması gerekiyor.
Yani yalan söyle diyorsun öyle mi?
Değişik adamsın savcım. Aslında benziyoruz. Yani tek başınasın işte. Ben de tek başımayım. Yalnızız. Sadece bir farkımız var. Benim başka seçeneğim yok. Senin ailense orada duruyor kanlı canlı. Ama sen yalnız olmayı seçmişsin.
Kızın için haklısın. Yanlış yaptım. Onu da kendimle beraber sürükledim işte tehlikeye. Gereksizdi yani. Cezamı kes. Razıyım. Boynum kıldan ince sana karşı. Ama sonra sal da beni gideyim. Ben duramıyorum burada. Olmuyor. Kaybolurum gözden ya. Kimse bulamaz beni. Vallahi. Burası olmuyor bana.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Arabaya geç.
Şu açık kalsın, açık kalsın. Şu camları pencereleri bir aç da. Havalansın iyice burası ya. Duman çıksın, bir hava girsin ya.
Savcı sen burayı görüp mü tuttun?
Gayet güzel ev ya. Evde problem yok. Eşyalı. Temiz. Biraz toz tutmuş. Çözülür ya, bir şey değil. Bu kadar toz nereden gelmiş buraya ya? Televizyon var ulan. Ha vallahi çalışıyor da ha. Ha. Anten dönmüş. Çanaktan mı çözülür. Hallederiz. Rüzgar çevirmiş çanağı. Ha, şu klimayı bir aç bakayım. Çalışıyor mu klima?
Bu klima mı ki ya?
Ha, klima ya. Eski klimalardan. Taş gibi klimadır o.
Bilmiyorum.
Tabii tabii. Sen onu yak. Klima şart çünkü burada. Ne oldu?
Bilmiyorum. Mırıldanıyor.
Bir düğme müğme yok mu? Bas bakayım.
Esiyor gürlüyor işte. Eyvah eyvah.
Tamam bırak, istemez klima zaten şart da değil. Rüzgarı var buranın, gayet güzel ya. Sörf merkezi ya sonuçta burası.
Aynen.
Dünya sörf merkezi yani, çok güzel rüzgar yapıyor burası. Güzel. Bir yukarı çıkalım da. Bir yerleşelim bakalım odalara ya. Ne var ne yok. <coughs> Kusacağım ya. Hmm. Çocuk odasıymış demek ki burası. Ama güzel olsun, ışığı mışığı gayet iyi yani. Balkon da var. Ne diyorsun?
Mis gibi oda.
Mis gibi oda mı diyorsun?
Hı.
Bak beğenmediysen ben kalırım burada. Sen benim odamda kal.
Her yer aynı savcı. O da tamamdır.
Vallahi. Hayır ne bileyim yani boylu poslu adamım ben, sığmam bu odalara falan diyorsun.
Yok canım tamamdır ya.